Tabii bunu ben ailelere bağlıyorum. Neden diyeceksiniz, çocuğu ağlıyor, ediyor, telefonu veriyor. Bir köşede telefonla oynuyor. Çocuk ailesine ilgili hiçbir bilgisi yok. Telefondan görüyor madde kullananlar ya da şeyler. Sosyal medyada da zaten ister istemez bu rajomuş, bilmiyorum neymiş, efkarlı şeyler paylaşıyorlar. Yok böyle, kafa güzel oluyor. Hani ailelerin bununla ilgili çocuklarını takip etmesi lazım. Özellikle telefonları. Her ağlayan çocuğa telefon verilmez. Konuşulması lazım. Çocukla sohbet edilmesi lazım. İlgilenmesi lazım. Tabii aile yorgun geliyor ama bir 5 dakikasını bile çocuğa ayıramıyorsa çocuk tabii benim ailem sevmiyor beni, beni istemiyor gibi düşüncelerle kendini mutlu etmek, keyif almak için o tür maddeler kullanıyor. Hani bunu ailelerin öncelikle el atması lazım. Hani her ağlayana telefon ver ya da oğlum git şöyle dışarıya gidiyor haberi yok, şey diyor haberi yok. Hani benim ailem şahsen hani saat 6.30-7 bile olsa beni arıyorlardı. Oğlum neredesin? Hava kararmak üzere. Çabuk gel eve deniliyordu. Ama şu an bakıyorum hiç oralı değil. Aileler takmıyor. Aman beni rahat bıraksın. Ya sosyal medyada ilgileneyim. Çocuğun sesi gelmesin. Tablet, telefon, iPad ne varsa veriyorlar ellerine. Çocuk da haliyle başka yönelimlere gidiyor.